Altın fiyatlarındaki düşüş yatırımcıyı şaşırttı. Geçtiğimiz yılın en çok kazandıranları arasında yer alan altın için son tahminler neler? yirmi sekiz Şubat altında düşüş var. Bugün gram altın bir nokta sıfır doksan yedi, çeyrek bin sekiz yüz kırk iki, yarım altın üç bin altı yüz seksen üç, Cumhuriyet altını yedi bin üç yüz otuz dokuz liradan alıcı buluyor. İslam Memiş, T V yüzdeki yazısında altın için çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Geçen hafta ons nedenli geriledi. Ekranlarda bin yüz lira seviyesi görüldü. Görüldü ancak kimseye aldırmadılar. Serbest piyasalarda bin yüz yirmi sekiz lira seviyesinden geçen haftayı tamamlayan gram altın, ucuz değil bedava. Kime göre? Yıllık pozisyon alabilen, hayal kurmayanlara. Yıllık bazda bin dört yüz elli lira seviyesi kırıldıktan sonra hedefim bin beş yüz elli lira. Dolar ve ons tarafında beklediğim sert ataklar yılın ikinci yarısına tekabül ediyor. Bu hafta bin yüz yirmi sekiz bin yüz kırk sekiz lira aralığını takip edeceğim. Geçtiğimiz haftadan bu yana düşüşünü sürdüren altın fiyatları vatandaşların gündeminde. Özellikle çeyrek ve gram altında yaşanan düşüşler yatırımcıları tedirgin ederken vatandaşlar, altın fiyatları düşüşe devam edecek mi? Altın alınmalı mı, satılmalı mı sorularını araştırıyor. Merak edilen sorulara yanıt veren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın alacakları uyardı. Dövizde yaşanan son dakika gelişmelerini değerlendiren İslam Memiş, dolar ve euroda beklediği seviyeleri açıkladı. İslam Memiş yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. on sekiz, seksen dört, on sekiz, seksen dokuz ekranlarda geçerli. on dokuz, on, on dokuz, otuz ise serbest piyasalarda. Kısa vadede bu bant aralığı geçerli. Orta ve uzun vadede ibre yukarı yönlü olabilir. iki bin yirmi üç için yirmi dört yirmi beş lira seviyesiyle alakalı öngörümde bir değişiklik yok. Kısa vadede kontrollü süreç devam edebilir. on sekiz, seksen, yirmi, elli ekranda geçerli. yirmi, on sekiz, yirmi, otuz ise serbest piyasalarda. Euro U S D paritesi nedenli pozitif beklentim devam ediyor. iki bin yirmi üçte dolar değil, euro. Çünkü Euro U S D paritesinde bir virgül on beş seviyesi kaçınılmaz gibi duruyor. Bugünlerde bir virgül sıfır beş bandında geçen Euro U S D paritesinin oldukça düşük olduğunu söyleyebilirim.
Diğer atağında bir sıfır beşten bir on bire yükseldiğini, bu seviyeden gerilediğini anımsatmak isterim. Gram altında yaşanan düşüşlere dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın alacakları uyardı. Gram altında beklediği yeni seviyeyi açıklayan Memiş, geçen hafta ons nedenli geriledi. Ekranlarda bin yüz lira seviyesi görüldü. Görüldü ancak kimseye aldırmadılar. Serbest piyasalarda bin yüz yirmi sekiz lira seviyesinden geçen haftayı tamamlayan gram altın, ucuz değil bedava. Kime göre? Yıllık pozisyon alabilen, hayal kurmayanlara. Yıllık bazda bin dört yüz elli lira seviyesi kırıldıktan sonra hedefim bin beş yüz elli lira. Dolar ve ons tarafında beklediğim sert ataklar yılın ikinci yarısına tekabül ediyor. Bu hafta bin yüz yirmi sekiz bin yüz kırk sekiz lira aralığını takip edeceğim ifadelerini kullandı. Ekonomist İslam Memiş ons altının son fiyat hareketleri üzerine bir değerlendirmede bulundu. Gram altının olması gerekenden çok düşük seviyelerde olduğunu ifade eden İslam Memiş yine de altın yatırımı yapmak isteyenlere bekleme tavsiyesinde bulundu. Ekonomi ve finans programlarında sık sık görmeye alıştığımız altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatları üzerine yaptığı son analizinde dünyadaki resesyon sürecine değinerek güvenli liman olarak tabir edilen altına olan talebin artacağını söyledi. O yüzden ons altında yaşanan baskılanmaların orta ve uzun vade için yatırımcısına fırsat sunduğunu öne süren Memiş, yıl içinde iki bin yüz elli dolar olması yönündeki öngörümde bir değişiklik yok, dedi. Ons altın öngörüsünden sonra ons altın ve dolar kurunda yaşanabilecek gelişmeler üzerinden bir de gram altın beklentisini paylaşan İslam Memiş, gram altın fiyatında da yükseliş öngörüm devam ediyor. Özellikle Temmuz ayında bin iki yüz lira seviyesi, yıl sonuna kadar da bin dört yüz elli lira seviyesi öngörümde de değişiklik yok İfadelerini kullandı. Emtia fiyatlarında yaşanabilecek geri çekilmelerin yatırımcılara fırsat sunacağını dile getiren Memiş, altın almak isteyenler şu anda siz geç kaldınız. Şimdi soğukkanlı şekilde beklemek zorundasınız. Koşa koşa gidip almak artık yeter. Biraz daha heyecansız olacaksınız. on dört nokta yetmişten, on dört nokta doksandan dövizini alan var. Kar satışı zaten olacak. Gram altın sekiz yüz doksan liradan başladı, gitti dokuz yüz seksen lira. Burada kar satışı olacak, herkes cebine parayı koyacak sonuçta. Destek seviyesi önce dokuz yüz elli. Dedi. Son dönemde altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma nedeniyle altın yatırımcıları uzmanların açıklamalarını yakından takip ediyor. Altın yatırımcıları dikkat! İslam Memiş altın için kritik tarihi açıkladı.
Merkez Bankası tarafından alınan faiz kararı ile birlikte politika faizi yüzde dokuz seviyelerindeyken yüzde sekiz virgül beşe düşürüldü. Bu gelişmenin ardından kademeli olarak düşen altın fiyatlarının ne zaman yükseleceği merak ediliyor. Türkiye'ye göre, konuyla alakalı dikkat çeken değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın almak için en doğru zamanın önümüzdeki bir iki ay olduğunun altını çizdi. Memiş, Mayıs ayında öngörülen seçime kadar altın ve dövizde herhangi bir hareketlenme olmayacağını ancak Haziran itibariyle özellikle Euro'da bir yükseliş olacağını belirterek, altın almak için en doğru zamanın önümüzdeki bir iki ay olduğunun altını çizdi. Doları olanların dip seviyelerinden orta ve uzun vade için yine fırsat yakaladığını gördük, diyen Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, politika faiz kararını önceki gün açıkladı. T C M B, politika faizini elli baz puan indirerek yüzde sekiz virgül elli seviyesine çekti. Piyasaların genel beklentisi, yüz baz puan faiz indirimi yapabileceği yönündeydi. Piyasalar T C M B'nin kararına tepki vermedi. Serbest piyasalar zaten kendi fiyatlamasında bağımsız yolculuğunu sürdürüyor. Yani, ekran ile serbest piyasalar arasında fiyat uçurumu var. Aracı olan vatandaşların yakında takip ettiği akaryakıt fiyatları ile ilgili İslam Memiş kritik bir tahminde bulundu. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş petrol fiyatlarının yükseleceğini ve bu konuda yapılabilecek pek bir şey olmadığını söyleyerek şu ifadelere yer verdi. Memiş, petrol fiyatlarına karşı yapabilecek çok da bir şey yok. Gıda kalemlerinde yeni zamları destekleyen bir gelişme olarak duruyor. Petrol fiyatlarının yıl sonuna kadar da yüz otuz yüz kırk seviyesine kadar yükselişine devam edeceği beklentileri var. Sonbaharda yeni yükselişler olabileceğini bekliyorum, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş İstanbul'da dört milyon kişinin göç edeceğini söyleyerek bugünkü gelir tablosunun bunu gösterdiğini söyledi. Bu bir mucize olmazsa emlak ve enerji tarafındaki faturalardaki artışın bunu gösterdiğini söyleyen Memiş enflasyon konuşulurken göçle alakalı politikaların belirlenip belirlenmediği gibi konulara değindi. Merkez Bankası tarafından alınan faiz kararı ile birlikte politika faizi yüzde dokuz seviyelerindeyken yüzde sekiz virgül beşe düşürüldü. Faiz indirimin değerlendiren Memiş, Mayıs ayında gerçekleşmesi beklenen seçim detayına kadar altın ve döviz fiyatlarında bir hareketliliğin yaşanmayacağını söyledi. Haziran ayı ile birlikte Euro'da büyük yükselişin olacağını ifade eden Memiş, Euro, Türk lirası kurunun dolar kuruna göre çok daha fazla kazandıracağını belirtti.
Dolar, Türk lirası kurunda ilerleyen günlerde yapılacak olan seçim nedeniyle baskılanma sürecinin devam ettiğini vurgulayan İslam Memiş, Haziran ayı itibariyle baskılamanın etkilemeyeceği euro fiyatlarının uçuşa geçeceğini aktardı.